Dişlerimin arasında pasta parçacıkları var.
Tamam.
Şeyli pastaydı. Ahududulu, ahududun çekirdeğini bilir misin?
Bilirim bilirim.
Küçük çekirdekler olur onun içerisinde. Doğal, natürel. Benim dişleri de arası geniş olduğu için aralarına sıkışıyor. Diş teli miş teli gibi düşünme yani. Normal diş boşluğu.
Kanka nerenin şivesi bu?
<laughs>
Abdü şivesi. Yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Hoş buldum.
Bizim artık bir müdavimimiz oldun. Ekipten birisi gibi oldun gerçekten.
Evet. Evet. Ama hiç para mara yok, bir şey yok.
Evet, her ay. Şimdi evet, oradan devam edelim.
Ben <laughs>
Efendim öncelikle nasıl geçti senin için iki bin yirmi bir yılı?
Güzel yani, sağlıklı, sıhhatli. Zaten başka bir şey de çok önemli değil ya. Gayet güzel geçti. Çoluk çocuk iyi oğlum. En önemlisi o.
Evet.
Hiçbir şey anlamadım. Rezalet bir yıldı yani.
Kötü bir yıldı diyorsun.
Olmasaydı da olurdu. Yalan söylemeyeceğim.
Ya genel olarak düşündüğüm zaman güzel geçti. Hani farklı neler yaşadım diye düşündüğüm zaman Dominik'te çektiğimiz kaçış bölümleri ve işte oradaki çekim süreci bizim için çok sıra dışıydı. Çok büyük deneyimler kattı ve inanılmaz eğlendik orada. O yüzden iki bin yirmi biri ben yıllar sonra da hatırladığımda hep Dominik'i hatırlayacağım yani.
Bir şey anladın mı yıldan? Ben ne ara geçtiğini de anlamadım zaten.
Ha, hızlı geçti evet.
Ve çok berbattı yani. Ben bir şey anlamadım çok. Bunu on kere söyleyeceğim. Daha fazla sorma.
Söyle, bir kere daha söyle.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım ben bu yıldan.
Ya güzel geçti ama hastalık biraz canımı sıktı ya. Ne olacak mesela? Bu maske herhalde hiç çıkmayacak falan. Artık bir süre sonra askerdeyken hissetmiştim ben bunu. Askerlik hiç bitmeyecek gibi geliyordu bir ara. <laughs> Onun haricinde güzeldi. Çünkü işte evlendim. Bir artık hayat arkadaşım var.
Yani bizim için güzel geçti. Başarılarla dolu bir yıl oldu. Başarılarla <laughs> yalanmış söylediği her şey. Yani çok başarılı bir yıl oldu böyle. Reklam projeleri olsun. Ondan sonra bir tane sinema filmi çektik. Ben o sinema filminde başrol oynadım. Aksiyon ve dram içeren böyle klasik Türk filmi mantalitesinden biraz uzak. Binicilikler, dalışlar, paraşütler bilmem neler yani. Mutlaka izleyin. on dört Ocak'ta zaten vizyona girecek.
Filmin ismini söylemedin.
Düş peşine.
Peki abi sadece YouTube'u değerlendirirsek iki bin yirmi bir yılında YouTube platformu ve içerisinde içerik üreten dostlarımız hakkında ne düşünüyorsun?
Kendim de dahil bir içerik üretilmediğini <laughs> düşünüyorum çok fazla. Herkes çok saldı ama çok normal. Herkes bir evdeydi vesaire. İşte eğlence kanalları dışarı çıkamadı. Yani ben artık yapacak makyaj bulamıyorum kardeşim, bittik artık yani. Kötü bir yıldı yani, YouTube'un düşüşte olduğu bir yıldı bu yıl.
Türkiye'deki bazı YouTuber'lar için fetret gibiydi. Ama bazıları da iyi işler yaptı. Aslında bu normal. iki bin yirmi için de aynı şey geçerliydi ya. Fakat dünyada YouTube'un bence altın yılıydı diyebilirim yani. Özellikle Mark Rober ve mister Beast sayesinde.
Öyle mi? mister Beast ya.
Benim tarzımda eğlence videoları çekenler için çok durağan geçti. Her yıl mutlaka bir isim çıkar ve çok büyük projeler, çok büyük patlama, ivme yaşardı. Bu yıl öyle bir şey olmadı.
Hem izlenmeler hem abone sayıları, yani abone alma konusunda bir düşüş var. Ama onun haricinde yine yaratıcı içerikler çekiliyor. Ee, görüyorum işte Orkun'da işte kafalar şu bu, herkes yeni yeni şeyler yapmaya başlıyor.
Bir kere hepsinin eline sağlık. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü pandemi döneminde insanların çok zorda olduğu, çok sıkıldığı dönemlerde bizler insanların sosyal hayatı olduk. Babamızın hayrına mı yaptık?
Hayır, hepimiz bu işten para kazanıyoruz. Hepimizin çalışanları bu işten para kazanıyor. Evet ama finalde insanlar için faydalı bir şeyler ortaya çıkarmış olduk. İnsanların eğlencesine birazcık daha katkıda bulunmuş olduk. Çünkü zor bir süreç geçiriyoruz. Ama atlattık gibi. İnşallah güzel günler gelir.
Bugün çekeceğimiz bölüm abi iki bin yirmi birin küçük bir değerlendirmesi gibi olacak. iki bin yirmi bir yılının sosyal medya enlerini seçeceğiz abi seninle birlikte.
Hadi bakalım.
Senin de fikirlerine yer vereceğiz bu bölümümüzde. Hazır mıyız?
Hazırız.
İlk sorumuzdan başlıyoruz. iki bin yirmi bir yılının en iyi sence tabii ki makyaj, moda, güzellik kanalı hangisi?
Merve Özkaynak.
<laughs> Merve Özkaynak.
E gerçekten çünkü istikrarını hiç bozmuyor abi.
Şey daha direkt. Ona oyumu veriyorum. Ha Merve de çok Mer Merve Özkaynak.
<laughs> Onu bekliyordum. Bir şey söyleyeyim, arkada herkes bunu bekliyordu biraz.
<laughs> Pankart kaldırırsanız görüyoruz tabii. <laughs> Merve dese oğlum. Dükkan sahibi lan Merve dese oğlum.
Bize kalsın hoşuma gidiyor. Çok tatlılar sohbetleri, muhabbetleri. Son dönemde de onlar çıktığı için sanırım hem de böyle bir farklı sıra dışı hem makyaj yapıp hem sohbet ediyorlar falan.
Şeyda. Kesinlikle. Kendini geliştiren vizyoner bir kız bence. Yani oturup sadece işte normal bir makyaj yapmıyor. İşte konsepte uygun şeyler yapıyor.
Mesela Cadılar Bayramı'na özel çok güzel şeyler çekti.
İnanılmaz şeyler yaptı. Bir taraftan İngilizce öğreniyor, İngilizce videolar çekiyor. Yeni öğrenmesine rağmen e, o cesareti var falan. Bence insanlara cesaret de veriyor. Yani bana mesela o İngilizce izlediğim videosu cesaret veriyor yani. Ben de yapabilirim diyorum.
Ya vallahi YouTube'da gerçekten makyaj yapan kaldım yani. Bir tek arada bir ben yapıyorum, ben kaldım. İzleyici de aslında bıraktı. Mesela şu an bir reel çekiyorum on beş saniye, tamam mı? Ben onun için on saat bile uğraştığım oluyor. dört beş saat makyaj yaptığım oluyor. İnsanlar on beş saniyelik videoyu izliyor. Daha çok hoşuna gidiyor. O yüzden ben mesela Reel'a yöneldim. Reel desen Reel'da derim ben. Bunun altına da çizerim. Çünkü çok vallahi bak çok uğraşıyorum.
Ne oluyor ya, her şey kendini.
Ama YouTube'da ben kendi adıma da söyleyeyim, ben düzenli üretmiyorum makyaj artık. Düzenli makyaj üreten var mıdır da onu da bilmiyorum yani.
Evet, çok azaldı.
Yani kusura bakmayın, kendim deyivereyim hadi be.
İyiyim iyiyim biraz bu konularda diye.
Hadi be yapıvereyim. Instagram'dakileri sayın YouTube'a.
Yılın abi biliyorsun artık iki bin yirmi bir itibariyle e, haber kanalları çoğaldı YouTube'da. İşte Cüneyt Özdemir var, Nevşin Mengü var vesaire. iki bin yirmi bir yılının en iyi haber kanalı YouTube için hangisi?
Cüneyt Özdemir.
Açık ara mı diyorsun?
Tabii canım, yani bir rakibi yok ki.
<laughs> Gerçekten izlemiyorum Burak.
Hiç izlemiyor musun?
Ben bıktım haberden artık. Çok kötü haberler var. Zaten yetiyor Twitter'dan şeyden okuduklarım.
Tamam.
Çok uzağım. Ben artık haber duymak istemiyorum arkadaşlar ya.
Buna pas geçelim.
İzlemek istemiyorum.
Evet, çünkü haberler de hep negatif olduğu için, değil mi?
Bıktım bıktım artık. Hiç girme valla.
Cüneyt Özdemir'i hemen hemen her gün izliyorum. Öyle söyleyeyim.
Aa, öyle mi?
Çünkü gündemle ilgili ne varsa anlatıyor adam. Ama bence en cesur haber kanalı Babala T V.
Babala T V, evet, mevzular.
Evet abi, kesinlikle. Onda artık işin böyle derinini de öğreniyorsun Oğuzhan'dan.
Mevzular.
Cüneyt Özdemir'i takip ediyorum. Bence en iyisi de o. Gündemi hiç kaçırmıyor. Çok hızlı bir şekilde haber yapıp paylaşıyor ve hani e, adamın düşüncelerini de seviyorum. YouTuber'lar hakkındaki düşünceleri hariç. O yüzden <laughs> aynen yavşak diye bir şey var.
<laughs> Ya YouTuber'ların yavşak demişliği var yani gerçekten.
Ama ben onu üstüme alınmadım. O yüzden <laughs> Cüneyt Özdemir diyorum.
O yüzden Cüneyt Özdemir diyorum diyorsun.
Aynen.
Tamam.
YouTube'da hiç video izlemiyorum. Bildiğin aylık yirmi yedi dakika falan kullanımım. Aylık YouTube, evet.
Gerçekten mi?
YouTube Premium'um yok. Ya çok fazla sosyal medya kullanmıyorum.
Şey, Adblock tarzında.
Az önce sen sordun kaç yaşındasın diye.
Evet.
Gerçek yaşımı söyledim.
Evet.
Genç görünüyorsun dedin.
Evet.
Neden? Takip etmiyorum baba. Sorun yok da atma.
Gen-, gençleştiriyor değil mi böyle? Yaşlanmıyorsun yani. Genç yaşlanıyorsun.
Gençleştirmiyor da yaşlandırtmıyor yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Yılın en iyi çıkış yapan YouTube kanalı sence hangisi abi? iki bin yirmide çok adı duyulmamış ama iki bin yirmi birde patlamış bir isim.
Dın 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 dın.
Zorlayıcı sorulara geldik galiba.
Harbi zor ya. Dur bakayım abi kim ya? Benekli Ayhan tabii ki. Instagram'ı açtığında karşına çıkıyor. YouTube'u açtığında karşına çıkıyor. Bence çok doğal ve çok tatlı da bir adam.
iki bin yirmi bir yılında bana sorarsan çok böyle aşırı büyük çıkış yapan bir kanal olmadı. Bir tek Ne Oluyor Ya var. Onlar böyle birazcık hani iyi bir ivme yakaladılar. Başka isim görmedim yani çok aşırı yükselişe geçen. Belki de ben çok sık takip etmediğim için bilmiyorum. Ama sanki biraz da doygunluğa ulaştı gibi.
Ulaştı. Evet.
Ay, TikToker'lardan çok e, kanal çıktı.
Evet.
Onları diyebilirim. Çıkış yapma adına onları Cemre'yi diyebilirim mesela ya. Çünkü onlar şu an bizden çok daha fazla, yani YouTuber'lardan çok daha fazla içerik üretiyor. Açık açık da söylerim bunu yani.
Evet.
Ya e, vallahi aklıma gelmiyor ama. Ha şey. Ya Flu T V'den ayrılan abi var ya. Tarihçi. E, Emrah Safa Gürkan. Omnibus kanalın adı. Kendi tarzında güzel anlatıyor. Sevdim onu. Ama hani patlamalar yaşandı falan filan öyle bir kanal ben açıkçası bilmiyorum.
Ya bu sene öyle bir algoritmik olarak çok büyük şeyler değişti YouTube'da. Ne yeni YouTuber çıkıyor doğru düzgün, ne olanlar eskisi gibi izleniyor falan. Herhalde bu yıl en iyi geçen ne oluyor ya ya. Evet yani.
Evet, en yükselişteki isim gerçekten onlardan.
Evet, evet, evet. Ve çok tatlılar, çok seviyorum buradan. Saygılar, sevgiler.
Sevgilerimizi iletelim kendilerine. Peki abi, birazcık daha zor bir soru. Yılın en çok düşüş yaşayan YouTube kanalı hangisi sence?
Dım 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 dım.
iki bin yirmi birde sükse yaratmış ama iki bin yirmi birde düşüşe geçmiş olan kanal.
Harbi zor soru be.
Bu zor, evet.
Var mı öyle bir kanal, onu düşünüyorum bu arada.
Ee, söylemek istediğim isim var ama onu telaffuz etmek istemiyorum. O yüzden başka birini bulacağım.
Ali Biçim ve Mesut'un kanalı mesela iki bin yirmideki hype'ında değildi. Yani gerçekten hani her yerde karşımıza çıkıyordu. O ikisi geride kaldı.
Aslında ben buna kafalar diyeceğim. Çünkü kafalar aslında iki bin yirmide değil, böyle iki bin on sekiz iki bin on dokuzda hatırlıyorsundur sen de.
Tamam.
Yani bir video atıyorlar yedi milyon bir günde falan. O zamanlar bir de daha sık görüşüyorduk. Ben tam anlamıyla böyle şeydim. Kafalar kesinlikle çok düşüş yaşadılar.
Keşfete çıkanlardan, yani önerilen videolardan yola çıkarak söyleyeceğim.
Tamam.
Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı geçen sene inanılmaz öneriyordu bana ve neredeyse her videosunu izliyordum. E, bu sene mesela hiç önermiyor. O yüzden Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı söyleyebiliriz.
Yani bu yıl izlenmelerde genel olarak bir şey var. Ama hani ekstra düşen ilk hype'ları olmadığı için Ali Biçim'le Mesut olabilir. İşte Ali'cim ıjmış bir yere kadar. <laughs> Direkt burada böyle şey oluyormuş.
Nasihat veriyor.
<laughs> Çok normal olarak o hype'tan sonra bir tık düştüğü için evet Ali Biçim'le Mesut diyebilirim.
Evet.
Bilmiyorum, buna örnek şey var mı? Altern şeyimiz var mı? Örnekler var mı? Oradan seçeyim.
Ya belki hani Ali Biçimler belki denebilir. iki bin yirmide çok iyilerdi bu sene.
Ha aynen abi. Aynen abi. Onun...
Nasıl unutmuşuz değil mi?
Aynen. Onlar bu arada iki bin yirmide baya baya patladılar. Kendilerini, şahıslarını çok severim ama kanalları baya yok oldu gitti.
Evet. Yılın sosyal medya olayına geldik abi. Burada bazı seçeneklerimiz de olacak. Orkun'un anaokulunda video çekmesi.
Videosunu gördüğümde ben böyle bir şey olacağını anladım.
Çekilir mi bu falan mı dedin yani?
Yaptım çünkü anaokulu velileriyle birebir muhatap bir veliyim.
Bence çok büyük bir olay değildi o. Yani her zamanki olduğu gibi biraz sosyal medyada çok fazla lince uğradı. Bir şey yoktu ortada fazla.
Evet. Evet.
Çok abartıldığını düşünüyorum bu meselenin. Bu kadar büyümesine gerçekten anlam veremedim ve üzüldüm.
E, ve bence ailelerden falan hepsinden de izin almıştır e, diye düşünüyorum okuldan da.
Almış. Evet almış.
Yani o profesyonellikte bir adam çünkü. Beni rahatsız eden bir video değil o. Ama çocuğum olsaydı rahatsız eder miydi inan bilmiyorum. Çoluk çocuk sahibi insanların da hakkını yemeyeyim burada.
Yani orada belki kurguda bir şeyler olmuştur falan. Orkun çocuk çok seven bir insan. Oğlum Ali doğduğundan beri Orkun tanır Ali'yi. Ben bebekken Orkun'un Ali'ye nasıl davrandığını biliyorum. Asla bir kötü niyet yok yani.
Yok.
Öyle biri değil zaten bu arada.
on beş saniyelik bir Squid Game müziğiyle bir intro hazırlanmış. Aslında videoyla alakası bile yok yani videonun arkasında o çalmıyor ya da vesaire. Hani duyduğum kadarıyla annelerden babalardan izin de alınmış.
Alınmış evet.
Yani orada biraz ben Orkun'un geleneksel medyanın şeyine gittiğini düşünüyorum. Haberlerde vesaire söylendiği kadar bilinçsiz bir hareket yapacak çocuk değil.
Bir de biraz daha magazinsel bir olayımız var. Mehmet Ali Erbil'le Ece Ronay arasında geçen WhatsApp konuşmaları.
Ya Mehmet Ali Erbil ve Ece Ronay beni ilgilendirmiyor. O kimseyi ilgilendiren bir mevzu değil bence. Magazini zaten sevmiyorum bu yüzden.
İkisinin de fanıyım.
İkisini de
Tabii Mehmet Ali Erbil de Ece Ronay da ikisinin de fanıyım. Böyle bir olay yaşandığı için çok üzülgü, üzgünüz ailece. Ailem de üzgün, üzgün müsünüz? Ailem de üzgünmüş. <laughs> Ailem burada bu arada.
Ailece gözüküyor.
<laughs>
Mehmet Ali Erbil olayı çok çirkin ama onu geçiyorum yani. O bence konuşmaya değecek bir şey bile değil.
Tatsız bir olay. Ece'ye ben çok üzüldüm. Sonrasında kıza yapılanlara da ben çok üzüldüm. Hani eskiden de olan gaflarını, onun Mehmet Ali Erbil'in haberlerini bilmiyor olabilir. Keşke hiç muhatap olmasaydı diyorum ama bazen de işte muhatap olmasam bile yapacak bir şey yok. Bu her insanın başına gelebiliyor. Çok üzüldüm. Tatsızdı, olmasın bir daha yani.
Twitch'te çalıntı kredi kartlarıyla yayıncılara bit yani para gönderilmesi mi?
Ha, evet abi. Evet, bence bu yılın olayı.
Abi olay budur işte. Meclis gündemine girdi ya. Sadece çalıntı kredi kartından ziyade kara para aklama meselesi var. O daha büyük olay. Ya haberci gözüyle bakıyorum. Red notice'ler, kırmızı bültenler yani.
Kesinlikle Twitch vurdu. Twitch'i çok bilmiyorum ve olayı anlamak için önce bir sürü tweet okudum. Olayı anladım. Bir sürü video izledim. Olayı anladım. Ee, orada bazı insanların masum olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki hangisi masumdur, hangisi değildir bilmiyorum.
Twitch'teki insanlar başka platformlara kaydı falan. Hani Twitch'in Şeyi bile etkilendi yani kendisi bile etkilendi. O büyük bir olay bence. Ben oyumu ondan yana kullanıyorum.
Tamam.
Sosyal medya açısından bakarsan benim için Twitch platformunda olan bu rezalet, çünkü gerçekten hepimizi etkiledi ve çok yani leke sürecek bir olay oldu. Yani bize kadar mağduruz. Bana bile mesaj geliyor. Alakam yok Twitch'le. Hayatımda Twitch açıp izlememişim. İşte siz işte sosyal medyacılar böyle para kazanıyorsunuz. Haram zehir zıkkım olsun. Oturduğum yerden hırsız oldum.
Sana, sana niye böyle bir şey geldi?
Böyle vallahi böyle mesajlar. Sosyal medyacılar hep böyle işte. Siz haram para kazanıyorsunuz. Bu kadar paranın kaynağı belli oldu. Ayol yok öyle bir şey ya. Birkaç kişinin yaptığı suçları, yani usulsüz işleri bize de attılar. Benim için bu o yüzden.
Ee, yılın en iyi içerikli YouTube videosu abi sence hangisi? En yaratıcı bulduğun ne güzel iş çıkarmış.
T- Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de.
Ben yapmak istiyordum onu. on beş senedir yapmak istiyorum. Yani YouTube kanalı olmadan önce de onun haberini yapmak istiyordum. Yakutistan. Dünyanın en soğuk yeri.
Ha, Ruhi Çenet.
Evet.
Evet, çok güzeldi.
Yani odur.
Ne içi? <laughs>
Arkadaşlar şey daha hiç video izlemiyor ya.
Of ya.
<laughs> YouTube'dan kopmuş iyice.
Ben gerçekten çok en yaratıcı.
Squid Game'i yapan çocuk. Kaç izlendi? Bir günde yetmiş iki milyon mu ne izlendi?
Ha, mister Beast mi?
mister Beast.
Öf, evet.
İnanılmaz. Onu da Uras'tan gördüm. Benim keşfetime düşmediği için bilmiyordum adamı.
Yani şu an kendimi övmüyorum, beni yanlış anlamayın. Ama hiçbir habercinin de cesaret edip yapamadığını, ben Dubai'ye gittim, Sedat Peker'in kaldığı otelde kaldım. Orada bir gece geçirdim ve o ünlü, o işte bambulu olan arka planlı etrafı her yeri gösterdim. Hatta ikinci kaldığı oteli bile buldum. Toplantı yaptığı odalara girdim çünkü ikinci video çektiği yeri de buldum falan. Bence yılın en iyi içeriği oydu ama hak ettiği değeri gördüğünü düşünmüyorum.
Bizim biliyorsun bir serbest dalış serimiz var. Dünyanın en çok izlenen serbest dalış videolarını yapıyoruz. Ve biz bu videoları yaptıktan sonra inanılmaz bir hani talep gördü. Çünkü bambaşka bir şey. Ben tüp Ya ben tüp kullanmadan işte kırk metreye giriyorum.
Ben de bu arada izledim neredeyse hepsini yani, biliyorum.
üç buçuk dört dakika, bazen beş dakika nefesimi tutarak bu hareketleri yapıyorum. Bundan elli yıl sonra da izlediğin zaman sana böyle bir değer katabilecek videolar yapmaya çalıştık. Benim için en güzel içerikli videolardan birisi kendi kanalımızda bunlar.
Bunlar evet, evet.
Diğer taraftan aklıma gelmedi ya.
Öyle bir şey gelmedi.
Vallahi aklıma gelmedi.
Evet.
Ya bunu, bunu kesinlikle şey olarak ya bizden başka şey böyle değil.
Ya ben de bulamadım.
Aklıma gelmedi yani. Çok fazla video izlemediğim için belki.
Ya Alper falan zaten artık yani prodüksiyonda artık Alper biraz kendine gelsin.
Büyük prodüksiyon.
Çok büyük <laughs> prodüksiyon yapıyor yani.
Çıtayı çok evet yukarı çıkardı.
Ee, tebrik ediyorum onu. Alper diyebilirim. O da yaptığı o prodüksiyonlar vesaire tasarlaması bile bir şey çünkü işte kartondan koridor yapıyor bilmem ne labirent.
Kaçış serisi var zaten.
Ka- Aa kaçışın yeni Dominik şeyini izledim. Aa bak kaldım yani.
Güzel mi?
Beklemiyordum bu kadar. Gittim galasına gelmedin sen.
He.
Çağrılmadın mı?
Geçiyoruz abi yılın en iyi YouTuber şarkısına. Şimdi biliyorsun YouTuber'lar sürekli şarkı çıkardı iki bin yirmi bir içinde. Ee, birinci seçeneğimiz Bilal Hancı ile Mustafa Ceceli'nin çıkardığı Rüzgar isimli şarkı. İkincisi Berkcan Güven'in Gecelerin Derdi isimli şarkısı ve aynı zamanda Emir Taha ile çıkardıkları Bisiktir Git isimli şarkı. Enes Batur'un Ayaz isimli şarkısı. Reynmen'in Zeynep Bastık ile çıkardığı Yalan isimli şarkısı abi. Yani bunlar dışında bir sürü daha çıktı zaten.
Ya birçok var. Örneklerimiz bunlar. Ben başka da söyleyebilirim ama zaten benim seçeceklerimden bir tanesi bunun içerisindeydi.
Söyleyebilirsin.
Gecelerin Derdi, Berkcan Güven diyorum.
Çok güzel şarkı gerçekten.
Evet.
Valla bunların arasında da benim hani dinlediğim en azından Berkcan'ın Berk, Berkcan'ın Berkcan'ın Gecelerin Derdi şarkısı güzel.
Bekliyorum.
Onun güzel de bir hikayesi vardı değil mi? Se- sevgilisine yazdığı şarkı o değil mi?
Berkcan'ın altyapılarını çok beğeniyorum. Söyleme tarzını da çok beğeniyorum. Berkcan'ı çok dinliyorum. O yüzden bence Berkcan.
Ya Berkcan'ı dinliyorum. Rain Man'i de dinliyorum. Ama Berkcan'ın Gecelerin Derdini çok sevdim. Zaten benim listemde de var. O yüzden onu seçeceğim yani direkt, hiç tartışmasız.
Evet, çok güzel şarkı.
Bence çok iyi.
Yusuf'la Zeynep'in şarkısı. Yalan yalan yalan.
Ağzı takılıyor değil mi?
Güzel yani. Bir de ben mesela bilmiyordum öyle bir şarkı çıkarttıklarını.
Evet evet.
Radyoda duydum. Bu Yusuf değil mi dedim. Böyle dinledik. Aa Yusuf. E bu da sanki Zeynep falan, hani öyle duydum ben bunu. İlgimi çekti şarkı onlar olduğunu bilmeden. Bence o.
Abi geldik en kritik soruya. Yılın en iyi YouTube kanalı sence hangisi?
Yine burada
Hayır, kendini söyleme artık.
yok ne oluyor yadan bahsedecektim. O kadar değil ya.
Yine kendimi söyleyeceğim.
<laughs> Yok yok. Ne oluyor ya bence. Bu yıl en çok izlediğim kanal muhtemelen odur yani. Hani ve çok tatlılar.
Evet.
Hadi ona da kimi diyeyim? Ay kimi diyeyim ayol? Bir yardım et.
Bizim bin tane YouTuber var ya.
Ona da Alper diyorum ya. Aferin.
Emeklerin karşılığını alsın Alper.
Gerçekten emek, emek çok güzel bir şeydir. Evet Alper.
Evet Alper, sonuna kadar destekliyoruz.
<laughs> Saçmalık.
Ruhi ve Orkun. Yani içerikler olarak da bizim kanal da fena sayılmaz yani.
Güzel. Ama bir kişiyi seçecek olsan hangisini seçersin abi?
Ruhi bu sene.
Ruhi değil mi?
Kendimizden sonra mı söylüyorsun?
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Ben ne oluyor ya diyorum ya. Çok seviyorum onları çünkü o yüzden.
Yine ne oluyor ya? Ben de ben de katılıyorum yani hakikaten.
Ha.
Ee, çok güzel bir enerji var. Buradan da selam söyleyeyim. O kadar bahsettik kendilerinden.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm diyelim kendilerine.
<laughs>
Storybox'ın videolarını seviyorum. Bu ara onları izliyorum abi.
Güzel cevap, evet. Evet.
Yani en beğenerek izlediğin dersen hani aratarak özellikle izlediğin o var, hani bakalım bugün kim var diye. Ee, Armağan Çağlayan'ı çok izliyorum. Gerçekten merak ettiğimiz insanları buluyor ve e, merak ettiğimiz şeyleri soruyor bence. Onlar yani. Yani sürekli izlediğim özellikle
Bir tanesini seçecek olsan abi hangisini seçerdin? Bir adım daha.
geçen sene olsa Armağan Çağlayan'ı seçerdim. Bu sene Storybox'ı seçiyorum. Hı.
Storybox, evet. Evet abi, yılın enlerini Abdü ile birlikte burada seçtik. Son olarak abi iki bin yirmi iki için beklentilerin nedir?
Woo! Birçok kişi ailesinden bu hastalıktan dolayı sevdiklerini kaybettiler. Onlara üzüntülerini paylaştığımı söylemek istiyorum. Umarım hızlı bir şekilde bu beladan kurtuluruz. Bir önceki sene de bunun duasını etmiştik.
İnşallah.
Şimdi de ediyoruz. Hem, hem sosyokültürel hem ekonomik sıkıntılar yaşamadığımız güzel bir yıl olur inşallah.
İnşallah.
Hayalimiz ve ümidimiz bundan yöne. O yüzden böyle bir temennide bulunmak istedim.
Hayatta olduğun sürece umut vardır. Çalışabildiğin sürece. Ben mesela iki bin yirmi iki yılını kendim adına YouTube ve sosyal medya dışında farklı gelir modelleriyle ilerleme yılı ilan ettim. Çocuklardan ötürü gelecekle alakalı sürekli planlarımın olması gerekiyor. O yüzden hani tek bir yere bağlı kalmamak gerekiyor. Dolar kazanmamız lazım. Dolar kazanmanın sadece bizim doların yükselmesi, cep mep onunla alakalı bir şey değil bu. İthalatımızdan daha fazla ihracat yapmamız lazım memleketin kalkınması için. O yüzden hepimizin üstüne düşeni yapması gerekiyor. Benim üstüme dolar kazanmak düşüyor. Onun için uğraşacağım bu sene.
Hiçbir olumlu düşüncem kalmadı. Ama inşallah olur, ne diyeyim. Burak'cığım artık yani on üç T L dolar. Nasıl olumlu düşüneyim? Ne üzülüyorum biliyor musun? Mesela bak bakıyorum takipçilerime vesaire atıyorum. Genç çocuklar Onların mesela yurt dışına çıkma hayalleri yok. Bir insan bu hayatta sadece karın tokluğuna mı çalışacak? Yani ev almak için, araba almak için mi? Artık her şey o kadar lüks gibi geliyor ki insanlara. Yurt dışına çıkmak çok büyük bir lüks gibi geliyor. Yani o yüzden ben çok üzülüyorum. Gençlere daha çok üzülüyorum. Gittikçe her şey böyle kötüleşiyor falan filan. O yüzden çok da bir şey beklemiyorum.
Yani şu umarım şu maskeler hayatımızdan çıkar. Onun dışında hani sağlıksal açıyı geçiyorum. Ya işte şöyle başarılı olalım, böyle şey olalım değil. Mutlu olalım yeter. Nasıl mutlu oluyorsak öyle. Umarım mutlu bir yıl geçer. Gerisi önemli değil.
Peki sence gerçekten mutlu olabilecek miyiz? Ya o temennin güzel ama öngörün var mı?
Dolar böyleyken kimsenin mutlu olabileceğini de düşünmüyorum açıkçası yani.
Evet abi, katılıyorum.
Ne yazık ki.
Abi bence iki bin yirmi iki hiç kolay olmayacak. Özellikle kendi sektörümden yola çıkarak söyleyeyim. Bunlar tabii ki tamamen benim öngörülerim. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Bize otomobil sektöründe gerçekten bir kriz var. Tüm dünyada, sadece Türkiye'de değil. Ama bizim ülkemizde oldukça fazla yansıyor. Çip krizi, silikon krizi vesaire vesaire. Otomobiller artık işte dokunmatik ekran üretmesek mi artık falan, bunlar tartışılıyor. Diğer taraftan işte ülkede ne olur, erken seçim olur mu, olmaz mı, o siyasi konuları hiç bilmiyorum. Sadece izleyip görüp bir şeyler anlamaya çalışıyorum.
Evet.
Hepimizin yani Allah sonunu hayretsin abi. iki bin yirmi iki hiçbirimiz için kolay.
Abi hiç pozitif bir şey duyamadık senden de ama.
Benim öngörüm bu ya. Yani benim düşüncem bu.
Evet.
Yani herkesin düşüncesine saygım var ama iki bin yirmi iki çok kolay geçecekmiş gibi gelmiyor bana ya.
Evet.
Gerçekten.
Teşekkür ediyoruz Uras abi. Ağzına sağlık diyoruz. Bölümümüzün sonuna geldik. Alkışlarla bitiriyoruz bölümümüzü.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Alkış.